At bir kurşun havaya, seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı alabiliyorsan al, senin olsun.
Şimdi hayatımı, ışıltımı al alabiliyorsan al, senin olsun.
Benim elbisem sence sana yakışır mı?
Sen sence bana yakışır. Aa,
Benim piyanom senin gitarına alışır mı?
gitarına alışır mı?
Benim takıldığım çocuk sana takılır mı?
Benim takıldığım çocuk sana takılır mı?
E şimdi söyle, ifşa etmek bana yakışır mı?
Şimdi sana yakışır mı?
Çek mermiyi, at bir
Evet, ışıltımı al alabiliyorsa. Bir tık alabiliyor YKS ama olsun. Geri döneceğiz. Şey, mesela size de var mı korkusu? Bende var bir tek böyle. Sanki eski hayatım mükemmelmiş, amazing'miş de yani eski hayatım 2 ay önce, hatta 2 ay önce, yani 3 ay önce olsun hadi Haziran'da yani çok mükemmelmiş de şu an bir daha geri dönemeyecekmişim. Çok kötü olacakmış gibi geliyor. Aslında tam tersi yani üniversitede asıl eseceğiz, gezeceğiz ama böyle de şu anlık <laughs> kötü geliyor. Yani sanki böyle bir daha hiç olmayacakmış gibi geliyor. Bilmiyorum, sanki bir daha böyle gezemeyecekmişim, eğlenemeyecekmişim gibi geliyor. Ama tam tersi asıl üniversitede akacağız, eseceğiz. Ama bilmiyorum. O yönden biraz korkunç yani statü düşüklüğü yaşayacağız. Ama hallederiz diye düşünüyorum. Bu da böyle günlük content olsun. Artık content yok. Content bu yani. Content bu arkadaşlar. Bu.